Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Beyaz Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor yeni sezona kötü bir başlangıç yaptı. Yeşil Pembeli ekip kötü gidişata dur demek için teknik direktörlük koltuğuna Koray Palaz'ı getirdi. Ispartaspor yeni teknik direktörü Koray Palaz yönetiminde ilk çıktığı sınavdan galibiyetle ayrılarak İnegölspor'u iki bir mağlup etti. Temsilcimiz Ispartaspor geride bıraktığımız hafta sonuysa deplasmanda Kepezspor'la karşı karşıya geldi. İlk yarıda çok sayıda pozisyonu cömertçe harcayan Yeşil Pembeliler karşılaşmadan bir sıfır mağlup ayrıldı. Yeşil Pembeli ekip aldığı mağlubiyetin ardından grupta beş puanla on dördüncü sırada yer alıyor. Oynadığı yedi maçta sadece bir galibiyet, iki beraberlik ve beş de mağlubiyet alan Ispartaspor, önümüzdeki hafta sonu kendi saha ve seyircisi önünde İskenderunspor'u konuk edecek. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Beyaz Grup'ta hafta sonu oynanan karşılaşmaların ardından toplu sonuç şöyle oluştu. Kepezspor bir, Ispartaspor sıfır, Karaköprü Belediyespor sıfır, Batman Petrolspor beş, bin dört yüz altmış bir Trabzon F K sıfır, Fethiyespor bir, Adana sıfır bir Futbol Kulübü iki, Beykoz Anadoluspor dört, İskenderunspor dört, Altay sıfır, Altınordu bir, Kastamonuspor sıfır, Sarıyer iki, Sincan Belediyesi Ankaraspor sıfır, İnegölspor bir, Kırklarelispor bir, Afyon Spor Kulübü sıfır, yirmi dört Erzincanspor beş.